Otlanmış görüyor musun? Bak. İlk er, erken sürümlerin hep otlanır. Furkan iyi batıyor mu ama? Furkan hiç batmıyor gibi geldi bana.
İyi. Arka teker var ya. Onu kaldırmak lazım.
Şimdi sen ikinci tura bak Furkan.
Hmm.
Furkan biraz batır bence ya.
Arka tekeri kaldırmak lazım. İndirmek lazım.
He?
Şu tekeri indirmek lazım.
Bir tur daha indirek ya. O çok az. Eee öbürüyle gidiyordum şimdi ben bu bıçağı da alırsam beş yüz dönümü gözüm görmez bir Furkan.
Yaylı bıçak.
He?
Kırma, kırma derdi yok.
Yok şey derim. Kimden yılıyordum ya hiç sorma ya. Bakayım abi. Oo, oo Furkan. Şimdi geç bayım direksiyona Furkan. Bir tur daha indireyim tekeri de Furkan. Klimayı da çevirdim.